Kur'an'ı hadis üzerinden anlamaya çalışırsak Allah muhafaza, Allah Resulü'nü hatta çoğusu ona ait olmayan sözlerini Kur'an'a tercih etmiş olacağız. Kur'an'a göre hüküm sadece Allah'a aittir. Kur'an'a göre helal ve haram koyma yetkisi de sadece Allah'a aittir. Hukuku Kur'an'da Allah belirler, bu Allah'ın sünnetidir. Allah'ın sünnetinde de diyor ayet-i kerime, وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Allah'ın sünnetinde de bir değişiklik bulamazsınız. Mesela Allah'ın sünnetinde şu var. Nisa suresi 137. ayet-i kerimede Allahu Teala bir kişi iman eder, sonra küfreder. Sonra yine iman eder, sonra yine küfreder. Sonra küfrünü artırır da ziyadeleştirirse, küfründe ısrar ederse, azgınlaşırsa onun varacağı yer cehennem, ona o azabı verecek olan da Allah'tır. Yani Allah o insana dünyadayken kimsenin ceza vermesini istemiyor. Yani hadise göre bir insan yani önce Müslüman oldu, sonra ben bu dini beğenmiyorum dediği olabilir. Çünkü reddetme özgürlüğü var, kabul etmeme özgürlüğü var. Ben bu dinden çıkıyorum dediyse hadise göre öldürülmesi lazım. O mürtettir. Bakın Kur'an iman eder, küfreder, iman eder, küfreder diyor. Kur'an ona hak tanıyor ama hadis ona hak tanımıyor. Bunu derken haşa yani Allah Resulü bunu söylemiş değil. Allah Resulüne yapılan iftiralar üzerinden konuşuyorum. İftiralar üzerinden. Yani böyle bir sıkıntılı konu var. Mesela recm konusu. Siz eğer hadis üzerinden, yani Allah Resulüne ait olduğu bildirilen sünnetler üzerinden Kur'an'a bakmaya çalışırsanız Kur'an'ı ikinci sınıf kitap olarak kabul edersiniz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre zinanın cezası ister evli olsun ister bekar olsun efendim Kur'an bunu ayırmıyor. 100 celde diyor. Bu da efendim cilde vurulmak şartıyla çok fazla da efendim karşıdaki insanı öldürüyorsa dövmek anlamında da değil. 100 sopanın vurulmasıdır. İftira edenin de 80 sopaya maruz kalmasıdır cezaya. Kur'an böyle söylerken siz hadis üzerinden konuya bakacak olsanız o insanların öldürülmesi lazım. Ama nedense genelde hep kadınlar recm olarak taşlanarak öldürülüyor. Erkeklere pek kimse dokunmuyor. Halbuki yani Kur'an'a göre ister erkek olsun ister kadın olsun cezası efendim 100 sopadır. Yanlış anlaşılmasın, bu işi Allah muhafaza hafifletmek istemiyoruz. Ama Kur'an'a göre zinanın cezası ölüm değil 100 sopadır. Bir başka bir şey daha var. Yani hadisin ayeti nes konusu var. Bu da çok farklı bir konu. Aslında çok uzun bir konu nes konusu. Yani bu nesi savunanlar Kur'an ayeti Kur'an ayetini nes eder diyorlar. Burada da yetinmiyorlar. Kur'an ayetlerini hadisler nes eder diyorlar. Bakara suresi 180. ayet-i kerimede bir insan vefat etmeden önce edindiği maldan eşine, dostuna, akrabasına vasiyette bulunabilir. Ama diyorlar ki Allah Resulü'nün söylediği bir hadis var. O hadis de şudur: varise vasiyet yoktur. Dolayısıyla Allah Resulü böyle söylemişse bu hadis Bakara suresi 180. ayetin hükmünü nes etmiştir, ortadan kaldırmıştır. Yani bu o kadar büyük bir felakettir ki Rabbimizin seçtiği, tayin ettiği bir peygambere, yetki verdiği bir peygamberin güya sözü onu tayin eden Rabbin sözünden üstün olmuş olacak. Bu kabul edilemez bir şey. Zaten Allah Resulü hayatta olsa böyle bir şey kabul etmeyecek. Allah Resulü'nün söylediği şey ben bana vahyedilen Kur'an'a uyarım diyor. Onun dışında efendim ben kendi başıma mesela Ahkaf suresi 9. ayet-i kerimede değil mi? Yani ben türedi bir elçi değilim. Kendi başıma ben peygamberim demiyorum. Efendim Ben ancak bana vahyedilen Kur'an'a uyarım diyor Allah Resulü. Dolayısıyla yani biz Kur'an'ı hadis üzerinden anlamaya çalışırsak Kur'an gölgelenmiş olur. Maalesef bugün Kütüb-ü Sitte diye efendim adlandırılan işte altı hadis kitabında hatta bir üç daha ekleniyor. Kütüb-ü Tis'ada deniyor efendim. Bunlar üzerinden hareket edenler, mesela ismini söylemeyeyim, büyük bir ilimizin müftüsü öyle söylemişti. Yani ben bırakın Kütüb-ü Sitte'yi, Kütüb-ü Tis'ada olan velev ki zayıf olsun hadislerin tamamına iman ediyorum demişti. Hadislerin tamamına iman ediyorum. Halbuki o iman ediyorum dediği hadislerin içerisinde içki içeni öldürün şeyi var. Hadisi var. Efendim kadının dini eksiktir, aklı eksiktir hadisi var. Kertenkeleyi öldürün hadisi var. Namaz kılmayan, mesela mezhepler oradan yola çıkarak Hanefi mezhebine göre namaz kılmayan ömür boyu hapsedilir ama diğer mezheplere göre namaz kılmayanlar öldürülür. Bunu da kıyasla bu hükmü veriyorlar.